Samsun, güneşin doğduğu şehir. Karadeniz'in turizm merkezi Samsun. Zengin ve otantik yemek kültürüyle Samsun bir adım ötenizde. Karadeniz bölgesinin yöresel tatlarını rahatlıkla bulabileceğiniz Samsun'un balık, hamur işi ve sebze ağırlıklı olan mutfağı özellikle pidesiyle meşhurdur. Samsun denince akla gelen Samsun pidesi, kıyma, peynir, pastırma, sucuk, kuşbaşı et gibi iç malzemelerle Bafra'da kapalı, Terme'de açık olarak mahalle fırınlarında yaptırılır. Odun ateşinde pişirilen pidelerin pazar sabahları kahvaltıda yenmesi gelenekselleşmiştir. Bu pidenin ünü tüm dünyaya yayılmıştır. Türkiye'ye has bir lezzet olan simit ise Samsun'da en az pidesi kadar rağbet gören bir üründür. Tıpkı pide gibi odun ateşinde pişirilen Samsun simidi yanında bir bardak Karadeniz çayıyla size küçük ama unutamayacağınız bir keyif sunar. Samsun'un kültüründe düğünlerin ve şenliklerin en yaygın lezzeti şüphesiz keşkektir. Samsun bölgesinde keşkek diğer yörelerden farklı olarak kırmızı et yerine tavuk etiyle hazırlanır. Oldukça zahmetli bir işlemden geçirilerek kazanlarda pişirilen keşkek misafirlere ikram edilir. Yine özgün lezzetlerden kendisine özgü malzeme ve usullerle pişirilen çakallı menemeni Samsun'da yaygınca yapılmakta, pek çok yerde lezzetseverlere sunulmaktadır. İnce kıyım soğanla hazırlanan domates, suyu çekilene ve eriyene kadar pişirildikten sonra içine yumurta sarısı ve peynir karıştırılarak servise hazırlanır. Alaçam'da kasap üstü olarak bilinen mekanlar da oldukça ünlüdür. Altı kasap üstü lokanta olan bu mekanlarda bölge yaylalarında yetişen büyük ve küçükbaş hayvanların lezzetli etleriyle mangal keyfi yaşayabilirsiniz. Kiloyla satılan etler ve köfteler mangalda pişirilerek konuklara servis edilir. Samsun her türlü deniz ve tatlı su ürünü konusunda doğanın cömert davrandığı bir şehirdir. Deniz ve tatlı su balıkçılığı bakımından zengin olan Yakakent ilçesinde deniz ürünlerinin, Bafra ve Ayvacık'ta tatlı su balıklarının tadına bakmak Samsunlular ve konuklar açısından unutulmaz bir deneyimdir. Samsun'a has lezzetleri tadabileceğiniz ve şehrin içinde yer alan iki önemli mekandan söz etmeden geçilmemelidir. Bu mekanlardan ilki Canik Belediyesi Meşe Tesisleridir. Samsun'a hakim bir bölgede inşa edilen tesiste usta aşçılar tarafından hazırlanan lezzetli yöresel yemekleri doyumsuz Samsun manzarası eşliğinde tadılmalıdır.
Meşe tesisleri Samsun halkınca tercih edilen bir mekandır. Bir diğer mekansa Batı Park'tan teleferikle iki dakikada ulaşabileceğiniz Amisos Kafe. Dilerseniz özel aracınızla da gidebileceğiniz Amisos Kafe'nin restoranında yemek yiyebilir, kafe kısmında Karadeniz'e karşı içeceğiniz bir fincan kahve ile Samsun gezinizin tüm güzel anlarını yeniden yaşayabilirsiniz. Samsun, güneşin doğduğu şehir.